Buongiorno, mi chiamo Francesca Chillà, sono italiana e vorrei sapere se esiste una politica europea per la sicurezza nucleare.
Merhaba, ben Francesca, İtalyanım. Nükleer güvenlik konusunda bir Avrupa politikasının var olup olmadığını bilmek istiyorum.
Alors, j'aimerais qu'il y ait une politique de sécurité nucléaire en Europe parce que, comme on voit Fukushima, comme on a vu Tchernobyl, les accidents nucléaires n'ont pas de frontières.
Ben bu tür bir politikanın Avrupa'da olmasını çok isterim. Çünkü Fukuşima'da ve Çernobil'de de gördüğümüz gibi nükleer kazalar sınır tanımıyor.
Mais malheureusement, par rapport au traité de Lisbonne, cette compétence n'est pas dévolue à la Commission européenne.
Fakat maalesef Lizbon Anlaşması'na baktığımızda bu yetkinin şu anda Avrupa Komisyonu'na verilmediğini görüyoruz.
Et à l'heure actuelle, le mix énergétique, par exemple, c'est la compétence des États.
Enerji politikaları ülkelerin kontrolü altında.
La seule chose où dans l'énergie, c'est inscrit dans le traité de Lisbonne, c'est les 20% d'énergie renouvelable.
Enerji konusunda Lizbon Anlaşması'ndaki tek madde yenilenebilir enerji kullanımının %20'ye ulaşması hakkında.
Mais sur la sécurité nucléaire, il y a l'initiative du commissaire Oettinger qui voudrait qu'il y ait des tests, si vous voulez, de résistance, qu'on appelle les stress tests, qui soient homogènes sur toutes les centrales nucléaires pour qu'on n'ait pas un accident comme Fukushima.
Bununla birlikte nükleer enerji hakkında komiser Oettinger, stres test adını verdiğimiz dayanıklılık testleri yapılması ve bu testlerin her nükleer santralde aynı şekilde uygulanması için girişimlerde bulundu. Böylece Fukuşima'daki gibi bir kazanın oluşumu engellenebilecekti.
Sauf que tout dépendra si les États membres veulent accepter les critères de la nouvelle évaluation de l'état de risque des centrales nucléaires.
Fakat her şey üye ülkelerin nükleer santrallerdeki risk durumlarını değerlendirmek için hazırlanan yeni kriterleri kabul edip etmemelerine bağlıydı.
Haftalarca süren görüşmelerin ardından Mayıs ayında Avrupa Nükleer Güvenlik Yetkilileri bir doğal afet ya da insan hatası durumunda Avrupa Birliği'ndeki 143 nükleer santralin dayanıklılığını ölçecek testlerin içeriği konusunda bir anlaşmaya vardı. Terörist saldırılar konusundaysa Fransa'nın milli güvenlik konusunu öne sürmesinden dolayı denemeler ayrıca değerlendirilecek. Dayanıklılık testlerinin sonuçları 2012'nin Nisan ayında belli olacak. Bu sonuçlara göre sorunlu santrallerin kapatılması kararı sadece ilgili ülkeler tarafından alınabilecek. Siz de sorularınızı internet adresimizden bize iletebilirsiniz.